O mübarek insan 1350'lerde Bursa'da doğdu. Orhan Gazi döneminin Osmanlı'nın ilim hazinesinde yoğruldu. Arif ve kamil bir duruşu sebebiyle Çelebi dediler.
Süleyman Çelebi bir şiir geleneği oluşturmuştur. Hazreti Peygamber merkezli, Peygamber Efendimiz'i konu edinen bir şiir geleneği oluşturmuştur. Bu geleneğin başında Mevlid vardır. Ama Mevlid'in dışında Mucizatün Nebi, Hilye-i Nebi, Esma-i Nebi gibi türleri de inşa etmiştir ve Süleyman Çelebi'nin eserinden sonra da çokça Mevlid yazılmıştır. Fakat Süleyman Çelebi'nin seviyesine hiçbirisi ulaşamamıştır. Süleyman Çelebi'nin eseri bildiğimiz kadarıyla ilk defa Rumca'ya tercüme edilmiştir. Rumca'ya ne zaman tercüme edildiği konusunda net bir bilgimiz yok ama çok erken dönemlerde tercüme edildiğini söyleyebilirim. Bu Rumca tercümenin dışında en son mükemmel tam tercümesi Gürcüce'ye olmuştur. Gürcü lisanıyla ilgili daha önce bir kısım tercümeler olmuştu ama bölüm bölüm tercümelerdi. Başından sonuna kadar en son, en taze tercüme Gürcü lisanında olmuştur. 600 yıldır gönül coğrafyamızda okunan bu eser, Boşnak edebiyatının, Arnavut İslam edebiyatının da kurucusu olmuştur. Dolayısıyla Boşnakça'ya ve Arnavutça'ya da tercüme edilmiştir. Bunu sağlayan eser Bursa'da yazılmış ve bu şair Bursalı'dır. O bakımdan önemlidir. Bugün burada aslında tarihi bir ana tanıklık ediyoruz. Bunu unutmayacağız. Nedir bu tarihi an? İlk defa 8 ayrı dilde Mevlid'i dinleyeceğiz. Belki kavramlar, kelimeler farklı ama verilen mana tektir. Bu bizim gönül coğrafyamızdaki birliğin, dirliğin ve huzurun tesisine de katkı sağlar diye düşünüyorum.
Amine Hatun Muhammed anesi, olsa deften doğdu dürdanesi. Çünkü Abdullah'dan oldu hamile, vakte erişti hefte u eyyam ile.
Hem Muhammed gelmesi oldu yakin. Merhaba ey sırrı Furkan, merhaba. Merhaba ey derman derdan, merhaba.
واحد لا ريب الله أحد، وليقل ما هو كله من جحد.
Yanıdah Asadafım qıhıcıval Savadah.
Muhammed odvedi Mele-i arş onda midi dovedi.
Жаңсақ жол азғындықты аулақ етіп, нәсібін жаннаттан қыл біз бейбақтың. Пайғамбар туған күнді мәуліт дейді, иесі туған күні хақиқаттың.